Doldu. Gafil düştüm yüreğime dert oldu.
Herkese al İsmail.
Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin kapıları yurdum oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yurdum oldu. Açma pencereyi esmesin yerler. Bugün efkarlıyım değmesin eller.
Ha, sağlığınız arkadaşlar.
Köyüme varınca verem mi derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca verem mi derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Cebimde kalmadı harçlık metenik. Sorma anam sorma ciğerim denik. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa. Ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum ana ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun. Gelin komşularım elbisem soyun.
Bayram sana gelsin bayram.
Nazlı yar gelmeden kabire koyun. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.
Yavrular gelmeden kabire koyun. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık kardeşim.
Ruhuna sağlık.